Hayır.
Sword Games'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa, yanımda Burak var. Ee, Emre yok şu an. Part ikiyi çekiyoruz şu an. Hunger Games bölümünün.
Ya bölüm iki yani.
Evet, sesin az geliyor. Dur bekle, ben kısmışım. Tamam şimdi.
Bölüm iki yani.
Tamam. Ya Part iki oğlum, bölüm iki değil. Bölüm bir Part iki. Hani Part bir Part iki var.
Ya.
O yüzden. Ha başladı. Hep de bunları alıyorum ben ya. Sana da mı aynıları geliyor yoksa?
Aga hep şey çıkıyor lan. Nedir onun adı? Ee...
Gel aga. Kulenin oraya gel, kulenin.
Gel gel Mustafa, hayır bu taraftan bu taraftan gel gel gel.
Dur. Ya kit yapmadım ben ya.
Lanet olsun.
<laughs> Videoda küfür etmiyoruz. Dur lan, beni bekle. Nereden? Orada mı var lan? Sandık. Oo.
Hiç gözük gözükmüyor yalnız ha. Hadi Mustafa gel şimdi şeyin ağzına gidiyoruz. E ejderin ağzına gidiyoruz. Orada çok...
Ejder'in ağzına mı?
He. Orada var ya, orada ne kadar çok item var biliyor musun?
<laughs> Nerede?
Orada.
Ya koşuyorum hemen şey oluyor. Dur bekle. Ben kurabiye yiyeyim.
Kurabiye nereden buldun kurabiyeyi?
Şeyden.
Hiçbir işe yaramıyor. Yarım kalp veriyor. Değil mi?
Yarım kalp vermiyor. Yarım şey veriyor. Et veriyor. O.
Ya tamam. Ya, yanlış söyledim.
Aga bekle beni be.
Çabuk Mustafa aga çabuk, daha ejderin ağzına çıkacağız. Orada var ya ne itemler var bir görsen bir görsen.
Aga çok cızırtı geliyor senin mikrofondan.
Ben... Bekle. Şimdi.
Azaldı. O, o buradan mı çıkacağız?
Hayır. Az ileride. Gel gel sarayın sonuna gel.
Neredesin?
Aslında bu Hunger Games'te kum kazmak var ya çok iyi bir şey.
Aynen.
Ya yeter, ben on iki tane topladım. Nerede ejderin ağzı? Ha, bu taraf. Oo acıkmışım. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şurada
Crafting table lazım bana.
ne yapacaksın?
sekiz tane şeyim var. Buğdayım.
Oo adam ki bende de dört tane var. Crafting table vardır şurada bir yerde. Oo şimdi şu tarafa gideceğiz. Ama önce şey yapmak lazım.
Adam biliyor ya. Aga sizin az geliyor.
Şimdi?
Ha şimdi iyi.
Tamam.
Bu map'teki ortadaki şeyler var ya. Ortadaki hani chestler. Onlarda hep genellikle yemek çıkıyor. Ben sabah kendim oynadım. Dört kişi başladık işte, tamam mı? Ee, dört kişi başladık. Bütün hepsini topladım aga chestlerin.
Çıkamadım ben lan.
Gel burada crafting table var.
Bekle dur.
Bir şey diyecektim de. Hadi salla.
Lan ben çıkamadım.
Hadi gel. Oğlum nasıl çıkamazsın ya? Oha çüş. Düştüm lan. Oha. Hayır bug olsa var ya çok fena sıkıyor.
Neredesin oğlum sen?
Ya dingil Mustafa. Nay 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 nay. Mustafa çabuklar. Oğlum çıkmışlardır o ejderin altına biliyor musun şu anda? Oraya bir çıksak var ya oy.
Dur yavaşladım.
Nay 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 nay.
Nereden çıkılıyor aga şuraya? Sen neredesin? Evin içine mi girdin?
He. Kral.
Oğlum bana da item ver lan. Hepsini sen alıyorsun.
Abi yok ki. Bir ortadan chest aldım o kadar. Daha da hiçbir şeyim yok. Burada da bir şey yok. Boş ya. Evi boş boşuna yapmışlar.
Bana bir crafting table lazım.
Aa burada burada gel gel gel. Neredesin? Evin içine gel.
Dur bekle, ok yapacağım ben kendime.
Yok mu?
Böyle yapılmıyordu, tüh. Rezil olduk.
Lan yukarıda şey. Ee, ejder gel gel çabuk çabuk.
Stick var mı sende?
Var.
Ejder'de crafting table var mıdır?
Evde vardı oğlum az önceki evde.
Vardı da şey e, stick lazım bana. Nereden gittin aga sen?
Ben evin içine girdim, oradaki hani saray gibi bir yer var ya.
Ha tamam. Gör. Aa ejder. E oradan ne yapacağız?
Ova yes yes buldum ben eşyaları.
Öf. Buradan mı çıkacağız? Niye iniyorsun lan?
Oğlum aldım chest'i.
Oğlum biraz da bana ver be. Benim hiçbir şeyim yok.
Aga dur ejderin ağzına gidelim, orada çok fazla şey var. Oradan hem sana hem bana bir şeyler.
Sudan mı çıkacağız?
Aha.
Aga şey geliyor. Cızırtı geliyor.
Ya şu mikrofonu yeni almam lazım ya. Şu aralar hiç fazla param yok, alamıyorum.
Al. Bak burada bir şey yazıyor.
Nerede?
T oradan şuraya.
Mustafa.
Ne?
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya.
Sesler duyuldu mu?
Dayıldı dayıldı.
Videoda.
Onu bilmiyorum.
Eyvah.
Kim geldi, annen mi?
<laughs> Hayır.
Babaanne.
<clears throat>
Oğlum duyuyorsun sanki, ne olacak? Ne olacak?
Ney?
Aman aşağı düşüyorum ya.
<clears throat> Çıkmışlardır be oğlum buraya.
Ya Mustafa zıpsız aşağı düşüyorum lan, bu ne? Ha tamam.
Ben çıktım. <gasps>
<laughs> Aşağı düştün değil mi?
Amına.
Düştüm ben.
Oğlum ben çıktım. Aga ben chest'tekileri ben alacağım.
Neye chest'tekileri?
Amına koyarım bak.
Oo, burada adam ölmüş lan. Almışlar da chest'tekileri.
Vallahi almışlar. Çık.
Al almışlar oğlum.
Hayır. O kadar çıktık.
Bunun arkasında bir yerde chest var mıdır lan acaba? Oy.
Ha vardır. <laughs>
Yukarıda bir yerde chest vardı garanti de biz göremiyoruz. Şu karanlık neden karanlık? Kır bakalım şu ışığı. Çok iyi. Bunlar niye böyle uzanıyor?
Ben ne bileyim ama ben mi diktim? Hadi ya inelim başka chest'ler arayalım.
Burada X Avier az önce ölmüştü lan bu.
Kim?
O X Avier diye bir tane şey. Biz daha bak şu kule var ya. Biz o kuledeyken adam öldüydü. Ben onu izledim solda.
Hiçbir chest açamadım daha ya. Aa, açtım da.
Ne çıktı? Daha şu an bir tane adam gelse var bizim işimiz yok.
Niye?
Oğlum bak ben chestlerin yerini fazla bilmiyorum burada. M C S G'deki map olsa hadi neyse. Yani hemen dalar alırım da.
Oğlum M C S G'de premium istiyor.
Alakası yok. Burada onun mapları da var. Oğlum ben nasıl çıkacağım lan böyle ha? Wow. Neredesin Mustafa?
Vallahi yuk en yukarıdayım ben. Burada chest yok galiba. Ben buna girmiştim galiba bir kere.
Şeyin içinde misin? Saray gibi bir şeyin içinde misin?
Yok, çatıdayım ya.
Hayır, lanet olsun, lanet olsun. Ya bırak da gideyim ya. Şurada bir yerde garanti chest vardır ha.
Vallahi ben bulamadım ama.
Sen bakmıyorsun ki etrafa. Alttaki sen misin?
Ne?
Aa, crafting table var orada.
Bir tane stick versene bana.
Kaç tane lazım?
Eee üç tane ver. Ay, kaç tane var sende?
Bakmam lazım. Üç,
Bir tane ver bakalım. Ay, iki üç tane ver bakalım.
üç tane var zaten.
Ha, tamam ver işte hepsini.
Oha, hepsini vermem.
Ya iki tane ver o zaman. Hadi.
Ne yapacaksın oğlum sen?
Ya bir versene.
Gel. Bir tane
Arkadaşım verir misin?
al attı.
Amına.
Bunun çatısında garanti chest var bak. Yüzde bir milyon vardır. Bunun neyine ne?
Zaten böyle yapıyoruz. Ben iki tane neye ihtiyacım vardı ya. Ben ne kadar akıllıyım ya.
Vay şey burada. Garanti de şurada bir yerde chest vardır bak.
<laughs> E'ye basıp X'e basıyorum lan.
Alışmışsın ama.
<laughs> Hadi gel. Akşam oluyor.
Arkadaşlar en kısa zamanda Hexxit videolarımız da gelecek.
Aynen. Exit. Bu ben şeye geldim lan. Ortaya.
Neredesin?
Tam ortadayım.
He, tamam gördüm. Geliyorum.
Oğlum zaten ejder buradaymış. Sen yolu uzattın lan.
Evet.
Amına.
Oha. Oha neredesin?
Ortadayım.
Chestleri kontrol et. İlla birisi boş bırakmıştır. Bir tanesini almam. Ulan köpek gibi hepsini almışlar ya.
Tabii oğlum. Bırakacaklar mı?
Bir tane adam geliyor.
Nerede?
Mustafa gel çabuk. Öldürecek öldürecek Mustafa çabuk.
Neredesin?
Gel. Öldürür lan o demir set adam.
Oha.
Sen oradan gir, ben buradan gireyim. Yol açayım.
<gasps> Aga sıkıştım.
Aga adamı görüyorum şu an. Koşsa var. Oha ok atıyor oha. Şüş patlıyor. Kral okçu lan bu. Kaç lan Mustafa kaç.
Allah.
Öleceksin oğlum, adam kral okçu öldürür her türlü işini.
Ya aga bu video iyi olmadı bence. Ya da o, ne yap?
Aynen ya, çok zevksiz oldu.
Aynen. Lan yanıma gelmiş ya.
Olsun.
Pantolonu versene.
Bana ne? Sende altın var.
Vereyim altını, ver demiri.
Yürü git.
Oğlum demir, altın daha güçlü.
Büyü lan yürü git, onun şey e, şeyi daha düşük. Kimi kandırıyoruz?
Oha adam orada, oha.
Ne oldu lan?
Mustafa hepsine dal, hepsine dal Mustafa.
Amına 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 ley ley. Oğlum buna dalamıyoruz mu? Öldüm ya.
Öldürdüm. Hadi şunu da, hadi bekle. Oley be. Yes, bitirdim. Yes. Ulan bir tane pantolon, bir tane de şey zincir şeyle bütün hepsini aldım.
Oğlum benim silah neydi lan?
Yes, ben yendim. Mustafa sağ ol aga, adamları oyaladım, ben arkadan daldım onlara.
Amına. Ben sana daldım lan.
Salaksın oğlum, sen nereye vurduğunu bilmiyorsun ki.
<laughs> Önüme geleni sal saldırdım ben.
Evet. Ben, ben birinci oldum yine. İki tane adamı ben öldürdüm orada. Bir de beş tane de şey, beş, altı, yedi join vermesi lazım. Oo, hangi map? Aa, güzel bir map. Neydi? Kapattın mı videoyu?
Ha. Yok, kapatmadım.
altmış sekiz join var. Kapat.
Yok, kapatmayın. Bir, bu bölümü daha oynayalım.
Hayır kapat, uzun olmasın. Update ediyorsun ya, uzun oluyor.
Ya bir şey olmaz be ya. Dur, şuradan.
Hayır kapat, onu yeni bir bölüm yapak.
Olur. Aynen o da olur. Dur bekle, film kaydet.
Oo.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Evet.
Yeniden görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar.
Hatta şimdi çekeceğiz.
Bekle.
Hoşça kalın.